Sahiplerinin, kralların mali ihtiyaçlarını karşılamak için aşırı borçlanmaya gitmesi, devlet hazinelerinin artık e, kalmaması e, ve likidite sıkıntısı ekonomik krizi daha da derinleştiriyor. Kaynakların ağır vergilerle ve borçlanma yoluyla e, ekonomiden çekilmesi, üretken araçlarla kullanılabilecek sermayenin dolayısıyla üretimin sınırlanmasına yol açıyor. Fiyatlar hızla yükseliyor. İnsanların geçimi daha da güçleniyor. Malikane sisteminin içine düştüğü bu bunalım bin üç yüz ellilerden sonra daha da şiddetlenerek durağan bir ekonomik yapıya oluş, e, dönüşüyor. Yani ekonomik yapıda sadece karnını doyurabilme, büyüme yok. Hiçbir şekilde büyüme yok. Sadece kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir yapıya dönüşüyor. Sonuçta ekonomik kriz on dördüncü yüzyılda iklimdeki e, olumsuzluklarla birlikte olağanüstü bir boyuta ulaşıyor. Veba salgınının e, bitten kaynaklanması, biti farelerin e, taşıması, e, farelerden e, farelerin bit taşıyıcı olarak e, ortaya çıktığını söylenmesi. Hatta bir dönem kediler, kediler kilise, e, fareler nereden ortaya çıkıyor? Fareler de kedilerin e, muzur hayvanlar olmasıyla olması nedeniyle öldürülmesine, kilisenin öldürülmesine e, öldürülmesi gerektiğini söylemesiyle ortaya çıkıyor. Kilise o zaman çok etkin tabii. E, diyorlar ki kilisedeki yetkililer, e, kedileri öldürünüz, cennete gidiniz. Herkes kedileri öldürüyor. Kedilerin öldürülmesi sonucu fareler çoğalıyor zaten. Fareler de vebanın yayılmasında birinci etken oluyor. Değerli arkadaşlar, bakın bir tarafını, onun için doğal denge diye bir kavram var. Doğal dengeyi bir tarafından bozarsanız bir tarafından patlar. Yani böyle e, bu dengeyi bozmamak gerekiyor. E, ben şunu hep söylerim. Biz bir tarımcıyız aynı zamanda. E, çiftçiyiz. E, mesela tarımda en çok yapılan hatalardan bir tanesi tarım ilaçları. O kadar çok ilaç kullanılıyor ki her ilacın bir başkasını baskılaması, bir başkasına zarar vermesi, E sonuçta ne oluyor? E, sonuçta bir süre sonra hiç ummadığın zararlı, hiç ummadığın, hiç beklemediğin işte e, domates güvesi gibi bir e, zararlı ortaya çıktı. Domates güve, güvesi öteden de vardı. Öteden beri de vardı. Ama domates güvesi niye birdenbire iki sene önce salgın şeklinde bütün domatesleri etkiledi? Bugün de aynı şekilde etkiliyor. Yani bunu, bunu bu nedenle e, dengeyi korumak gerekiyor. İşte o zaman da e, kilisenin kedilerin öldürülmesine e, cevaz vermesi, öldürülmesi gerektiğini söylemesi sonucunda ne olmuştur? Fare artmıştır. Farenin artması elbette vebanın yayılmasına neden olmuştur. E, tabii iklim de e, bunun değişken bir yapı e, duruma geliyor. Hassas olan demografik yapıda e, vebayla bilmem şundan bundan bir değişkenlik e, olarak krizi daha da derinleştiriyor arkadaşlar. Bütün bunların sonucu olarak özellikle bazı bölgelerde e, ekonomik kriz çok e, fazla hissediliyor. E, savaşlarla, yüzyıl savaşlarıyla birlikte Fransa ekonomik ve sosyal maliyete Fransa'ya çok fazla e, etki ediyor. En çok etkilenenlerden bir tanesi Fransa oluyor. on üçüncü yüzyıl boyunca Avrupa ekonomisinde bu darboğazlar e, tarımın da e, etkilenmesine neden oluyor. İşte malikane tarımı var. Malikane tarımı ne yapıyor? E, işte malikanede çalışanlar var. İşte bir tane tepede e, bir kişi var. Ona biz lord diyebiliriz, kont diyebiliriz, derebeyi diyebilirsiniz. Çeşitli isimler verilebiliyor. O etrafındaki kişileri ne yapıyor? Bugün biz ne diyoruz? Ağa diyoruz, aşiret diyoruz. Benzer durum e, gibi. Bunun sonucu olarak aşağıdaki insanlar, köylüler çalışıyor. Şimdi şöyle bir yapı ortaya çıkıyor. Burada gerek köylü isyanlarıyla, gerek de, gerekse çalışanların memnuniyetsizlikleriyle, gerekse elde edilen ürünün e, satılamamasıyla bir darboğaz. Bu darboğazın sonucunda e, nüfus da azalıyor ve diyorlar ki işte filan yerde daha düşük verim var. İnsanlar verimsiz yerlerden verimli yerlere doğru bir e, kırsal alanın içinde de bir değişim oluyor. Dolayısıyla verimsiz yerler terk ediliyor, köyler boşaltılıyor. Bazı daha verimli alanlara doğru insanlar e, göç ediyor. Böylece e, tarımda yeni alanlar, verimli alanlar keşfediliyor. Verimsiz alanlar e, bırakılıyor. E, bin üç yüz kırk sekiz ile bin üç yüz elli bir yılları, yani bin üç yüz ellili yıllarda e, görülen bin üç yüz kırk sekiz bin üç yüz elli bir veba salgını o zaman görülüyor. E, Avrupa'da yaklaşık yirmi beş milyon insanın ölümüne neden oluyor ki Avrupa'da seksen milyon insan var. Yani üç kişiden bir kişi ölmüş. Yani devasa bir e, salgın. E, bu, bu durum bu durum neyi engelliyor? Bu durum işte köylerin boşalmasını, köylü nüfusun azalmasına da e, etki ediyor. Üretimin azalmasına etki ediyor. E, sanayi öncesi toplumlardaki gelirlerin önemli belirleyicilerinden bir tanesi bu ekilebilir tarım alanlarındaki e, nüfusla oranıdır. Yani sanayiyle, ticaretle uğraşan nüfusla, tarımla uğraşan nüfus arasındaki böyle farklılık ya da bu denge e, son derece önemli. Bu nedenle reel gelirlerde bir takım düşmeler meydana geliyor. on dördüncü yüzyılın ortasındaki veba salgınlarından kaynaklanan bu nüfus kırımı üretimdeki bir kıtlık durumunu ortaya çıkarıyor. İş gücünün yüzde yirmi beş azalması üretimi de nispi olarak yetersiz hale getiriyor. Malikaneler tarımında bu yönde bir değişme, artık iş gücü azaldı. Bunun sonucu olarak malikaneler ne yapıyorlar? Kendilerini daha hakim kılmak, işte e, oradaki yaşayanlarla ilgili e, daha sıkı işbirliği yapabilmek için e, yüksek ücret istemeye başladılar. Angarya tabir edilen işlerle ilgili olarak insanları çalışmaya, çünkü nüfus var, e, verimsiz yerlerde değil verimli yerlere gönderiyorsunuz insanları. E, böylece e, insanları doyurmak zorundasınız bir taraftan, bir taraftan da gelir elde etmek durumundasınız. E, öyle durumlarda e, ne yaptı? İnsanları böyle angarya işlerde çalıştırmaya başladılar. Angaryaların nakite çevrilmesi mümkün olmadı. Para sıkıntısı had safhaya ulaştı. Tabii bu kriz e, Avrupa'nın birçok yerinde artık e, oradaki çalışan insanlar arasındaki e, yeter anlamında isyanlara yol açtı. Şimdi bu isyanlar e, Avrupa'nın e, o dönem Avrupa'nın e, değişmesine, o dönemdeki Avrupa'da e, bir mantalite değişmesine neden oldu. Çünkü talep azaldı, insanlar öldü. Vebadan dolayı yirmi beş milyon insan, çok ciddi bir rakam o günün nüfusuna göre üçte bir, nüfusun üçte biri e, öldü. E, nüfustaki azalmaya paralel bir şekilde e, tabii talep düştü. Yani ürünü üretmenin bir anlamı yok. Üretseniz de kimse almıyor zaten. Daha az e, yiyecek ihtiyaç duydu. O zaman e, verimli alanlara gidelim, bırakalım öbür tarafları diye bir e, durum söz konusu oldu. Köyler boşaldı. Üretim verimli topraklarda e, sürdürülmesi sonucunda, oralara daha çok emek verilmesi sonucunda e, daha yüksek ne elde edildi? Ürün elde edildi. Bunun e, sonucu olarak köylüler nüfus, evet nüfus az ama e, verimli yerde daha yüksek e, ürün elde ettiğiniz için e, işletmeler ne yapıyor? İşletmeler e, gelirini artırdı. E, gelir artışı e, nüfus artışıyla birleşince, çünkü bin üç yüz elli birde e, ne yaptı? Salgın yavaş yavaş etkisini yitirdi. E, artık nüfus da artmaya başladı. Bundan sonra e, mülk sahibi köylü nüfusunun e, artmasına, artması için çaba gösterdi. Yani kendisine yeni işçiler, yeni elemanlar. Dolayısıyla malikaneler eski yapısını ne yaptı? E, yapısına kavuştu. E, kiralar tabii orada kiralar var. Bildiğiniz gibi önceki derste söylemiştim. Lordlara e, devletler ne verdi? O malikane sahiplerine bir takım peyler verdi. O peylerle e, malikane sahipleri devleti e, destekledi. Şimdi tabii küçük devletler, devletlerin desteklenmesi. Bunları bugünün e, şartlarına şöyle düşünebiliriz. Aslında bugüne de entegre etmiş olabiliriz. Yani bugünün şartlarında da o zaman malikaneler tarımı vardı. Bugün koşullarda ne var? Bugün koşullarda şirket tarımları var, şirket ticaretleri var, şirketler var. O zamanın güçlü malikaneleri yerine bugünün güçlü şirketleri var değerli arkadaşlar. Yani sınır tanımayan şirketler var. Ee, bir ülkede olmayan başka ülkelerdeki malları başka ülkeleri alan, etki eden şirketler var. Küresel şirketler diyoruz. O zamanın malikaneleri Belirli bölgeleri etkilerken, o ülkeleri etkilerken, çünkü e, nihayetinde krallar, küçük devletçiklerin içindeki krallar da neyden? Malikanelerden destek alıyor. Bugünün şirketleri nereden destek alıyor? Hükümetlerden alıyor. Her hükümette neredeyse bir tane adamını e, yerleştiriyor. Dolayısıyla kendi lehine kararlar çıkarttırıyor ve bugün e, çok güçlü bir yapıyla e, şirketler dünyayı yönetiyor desek yanlış olmaz diye düşünüyorum. E, Amerika'yla bir video vardı. Amerika'nın bütün et üretimini sadece beş şirket e, ne yapıyor? E, kontrol ediyor. Yani Amerika'da nerede et üretirseniz üretin, hangi tür et üretilirse üretilsin, sadece beş şirket bütün Amerika kıtasının tamamının et üretimini, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, kıta, kıtanın büyük bir kısmını beş şirket e, yönetiyor. Öyleyse e, o günün e, belirli malikane sahipleri de ne var? Çünkü vergi veriyor, e, kralı destekliyor, efendim gerektiğinde asker veriyor, e, köylüleri alıyor, oradan elde ettiği ürünleri e, satıyor, rahat ticaret yapabiliyor. Yani e, geçmişten günümüze ne var? Böyle bir yapı söz konusu olabiliyor. Onun için değerli arkadaşlar, e, hani tarih diyoruz ya, tarih tekerrürden mi ibaret? Evet, tekerrürden ibaret. O zamanın malikaneleri, bugünün şirketleri diyebilirsiniz rahatlıkla. Evet, nüfusun e, azalması tabii orada lordları da etkiliyor. E, lordlar da tabii e, nihayetinde o toprak sahipleri, yani malikane sahipleri, lordlar da e, bir takım e, rantlardan, işte kiralardan, e, oradaki insanların ürettiği mallardan e, gelir elde ediyor. E, mallar, gelirler azalırsa onlar o yüksek e, e, geliri nereden sağlayacaklar? Sağlayamayacaklar. Ancak işte bin üç yüz elli bir yılındaki salgının e, azalması sonrasında e, on dördüncü yüzyıl sonlarına doğru, yani bin üç yüz elliler bit-, biterken, bin dört yüzlere gelirken e, ne yapılmış? E, Artık isyanlar e, biraz sona ermiş. E, isyanların sona ermesi sonucunda da e, ekonomi e, ekonomi gelişmiş. Ekonomi, ekonomi sadece ekonomi değil, tarım da gelişmeye e, başlamış. E, on dördüncü yüzyıl ortasında büyük salgından önce nüfus bas-, baskısı yüzünden pazarlanabilen çok fazla ürün varken e, bu salgınla sonu, salgın sonucunda hububat sağlamayı sağlanamamış. Tabii durumu değiştirmiş. E, bu durumda köylü işletmelerinin e, büyümesi çok mümkün olmamış. Malikaneler büyüyememiş. Ancak e, salgının bitmesi sonrasında bir e, büyüme söz konusu olabilmiş. E, arz artması fiyatları düşürmüş. Yani tarımda zaten geçmişten beri en büyük sıkıntılardan bir tanesi fiyatların düşmesi. Çünkü arzı e, ne yapamıyorsunuz? Tek başınıza kontrol edemiyorsunuz. Yani herkes arz ediyor. Arzı kontrol edemiyor ama tüketim kontrol edilebiliyor. E, çünkü tüketimde belirli e, tüketici e, grupları var. İşte endüstriyel fabrikalar var mesela. E, onlar ne yapıyor? E, tüketimi kontrol edebiliyor. Ama siz çok sayıda arz eden olduğu için arzın kontrolü mümkün olmuyor. Arz talep dengesizliği olduğu için de arz talep dengesizliği fiyatlar üzerine e, baskı yapıyor. Fiyatların e, yükselmesi, düşmesi e, ne bir türlü kontrol edilemiyor. Yani fiyatları stabil hale getirebilecek bir sistem e, yok. Geçmişte de yoktu, günümüzde de yok. Olamaz mı? Var, oluyor nitekim. E, bununla ilgili işte Hollanda çiçek pazarındaki e, olduğu gibi e, pazar bordu sistemi, yani belirli aralarda fiyatların dalgalanmasına neden olan, belirli fiyatların dalgalanmasının üstünde ve altında fiyatların engelleyen işte sistemler neler? Depo sistemleriyle birlikte. Yani pazara ürünlerin doğrudan tüketiciden değil, depodan sevk edilmesi sonucu belirli bir gelişme sağlanabilir diye düşünüyorum. Devam edeceğiz.